Uzlaşma zeminini kim sabote ediyor? Mahmut Övür, Sabah. Doğu Akdeniz'e 200'e yakın savaş gemisinin konuşlanması, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye Rum kesiminin baskısıyla ambargo koyması ve S-400 gerilimi Türkiye ve bölgenin derin bir küresel kuşatma altında olduğunu gösteriyor. Türkiye bu kuşatmaya karşı direniyor ve direnecekti. Ancak bunun için iç siyasette yeni bir uzlaşma ve milli meselelerde birlikte hareket etme zemininin oluşması gerekiyor. Yazarlar, yorumcular ve aydınlar da bunu istiyor, hatta ısrarla muhalefetin de katılabileceği bir zeminin oluşması gerektiği söyleniyor. Siyaset için 15 Temmuz darbe ve işgal girişiminin 3. yılı tarihi bir fırsattı. O gün siyasetçiler bir araya gelebilir ve küresel güçlere 3 yıl önce yapılan darbe girişimi üzerinden ortak cevap verilebilirdi. Bu beklentiye cevap Başbakan Erdoğan'ın direktifiyle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan geldi. Soylu, 15 Temmuz gecesi FETÖ'cülerin kanlı saldırısıyla 42 şehit veren Gölbaşı Özel Harekat Binası'nın açılış töreni için CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i ve çok sayıda muhalefet milletvekilini bizzat arayarak davet etmişti. O gece Ankara'da iyimser bir hava vardı. Ancak bu uzun sürmedi. Ertesi gün, yani 15 Temmuz günü darbeye direnen mecliste hava tam tersine döndü. Başbakan Erdoğan'ın da izlediği konuşmasında CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, şehitleri halkın destansı direnişini bir cümleyle geçiştiriyor, tiyatro miyatro değil, bal gibi darbeydi sözünü unutuyor ve 15 Temmuz'a kontrollü darbe diyen CHP'yi tekrar hortlatıyordu. Hatta hızını alamayıp Adil Öksüz'ün Türkiye'de cirit attığından, eline pasaport verildiğinden söz ederek eski yalanları tekrarlıyordu. Bir anlamda Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Öksüz MİT ajanıydı yalanını yeniden piyasaya sürüyordu. Oysa Türkiye, tarihinin en zalim ve vahşi askeri kalkışmasını yaşamış, yüzlerce vatandaşını şehit vermişti. Ve bu derin trajediye rağmen milletin sağduyusu galip gelmiş, Türkiye sonsuza kadar bir daha böylesine hain bir darbe girişiminin yaşanmayacağı siyasi bir iradeye ve hukuk düzenine kavuşmuştu. Böyle bir ortamda geçmişin vesayet kodlarından beslenen Türkiye'nin ana muhalefet partisi sözcüleri sadece şunu yapıyordu: o destansı direnişi itibarsızlaştırmak. Ne darbenin arkasında duran ve hala FETÖ elebaşına sahip çıkan Amerika Birleşik Devletleri, ne kaçaklara kucak açan Almanya, ne küresel istihbarat örgütleri, ne de CHP'nin 17-25 Aralık yargı darbesinden sonra FETÖ'cülerle kurduğu kirli ilişki gündemlerinde vardı. Sözcüler de tıpkı genel başkanları Kılıçdaroğlu gibi Yavuz hırsız ev sahibini bastırır misali hiç hırsızdan söz etmiyor, hep darbeyi durduranları suçluyorlardı. Bu tablodan CHP'nin siyasetten beklenen uzlaşmayı değil, seçimlerde yürüttüğü yalan dozu gerilimi seçtiği anlaşılıyor. O siyaset bazen prim yapan diktatörlük uydurmasıyla, bazen Suriyeliler işimizi elimizden alıyor hassasiyetiyle Bazen de bugün olduğu gibi yeni sistem işlemiyor yalanıyla sürdürülecek gibi görünüyor. Kısaca CHP, siyasi tansiyonu düşürmeye değil arttırmaya çalışacak. Bu gerçeği yerel seçimlerden hemen sonra Başbakan Erdoğan'ın Türkiye İttifakı önerisine CHP'nin verdiği tepkiyle ve sistem tartışmasını açmasıyla gördük. Kendileri de bunu söylüyor. O günlerde konuştuğum adı bende saklı etkili bir CHP'li şöyle diyordu. Türkiye İttifakı siyasetteki gerilimi azaltır ancak bu öneriye destek vermek bizim işimize gelmez. Ankara'nın yazıları sıcak olsa da siyasi havası bir hayli soğuk geçecek gibi görünüyor.